Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, sağ olun. Hayırlı günler, merhabalar. Merhaba yakışıklı.
Evet.
Adın ne senin?
Nurettin.
Nurettin. Senin adın ne?
Eymen.
Eymen, maşallah. Allah bağışlasın.
Hoş geldiniz.
Kaça gidiyorsunuz siz?
Ben iki.
İkinci sınıf.
Abim de beş.
Abin de beşe gidiyor.
Ne güzel.
Allah kolaylıklar versin. Çölyak siz misiniz?
Benim.
E, ne zaman tespit edildi veyahut da ne zamandan beri var? Allah şifalıklar versin.
Teşekkür ederim.
Öncelikle gözünüz aydın olsun.
Teşekkür ederim.
Rabbim sağlıklı, analı babalı, hayırlı evlat eylesin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Maşallah, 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 maşallah. Teyzesi, akrabalık vardır.
Güle güle büyütün inşallah.
Ha? Oh, maşallah. Futbol oynamayı seviyor musunuz? Ha?
Evet.
Ne kadar çok seviyorsunuz?
Normal.
Normal kadar seviyorsun.
Evde oynarlar mı?
Peki hangi takım tutuyorsunuz?
Oynarlar.
Ha?
Kayseri.
Aynen.
<laughs> Güzel. Kayserispor. O zaman size Kayseri
Evet. Ben de ben de Kayserispor.
Kayserispor forması versek sevinirsiniz. Mutlu olursunuz o zaman, öyle mi?
Evet.
Al bakalım sana bir tane Kayserispor forması.
Aynen.
Bir giy bakalım hadi. Üstünden bir giy bakalım. Nasıl duruyor bir görelim. Hangi okula gidiyor bunlar?
Ee, küçük olan Borsa
Borsa İlk, İlköğretim.
Hmm.
İlkokulu'na gidiyor.
Eymen de şey, Şehit Ali Örnek aşağıda.
Şey.